Öncelikle tabii seçimimiz çok iyi şekilde bitti. 21 Ekim'de seçimini kazandık. Dördüncü dönemimiz olacak. İnşallah ekibimizle birlikte bundan sonraki dönemde de en iyi şekilde kickboksa bir şekilde çalışmalar yapacağız. Başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Elimizden gelen hizmetleri sunacağız. Tabii Eskişehir anlamında ise bugün biz Eskişehir bölgemizin burada bir siyah kuşak dans sınavı vardı. Burada hocalarımızla, bölge başkanımızla, il temsilci arkadaşlarımızla ve milli takım antrenör arkadaşlarımızla siyah kuşak dans sınavlarını yaptık. 100'ün üzerinde de katılımcı oldu. Bununla da hakikaten gurur duyuyoruz. Sabahleyin geldik, şimdi bitirdik ve dönüyoruz. Tabii bizim için Eskişehir çok önemli bir il. Pilot bölgelerimizin içerisinden bir tanesi. Çünkü başarılı sporcularımız, antrenör arkadaşlarımız var. Bundan sonra da Eskişehir'e elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışacağız. Seda kardeşimiz biliyorsunuz Dünya ve Avrupa şampiyonu. Annesi Milli Takım Antrenörü ve Teknik Kurulu Başkanı Aysun Hoca. Babası bizim profesyonel şubenin kickboks başkanı ve İç Anadolu bölge başkanı. Tabii çok başarılı bir sporcumuz. Kendisinin de başarılı bir sporcunun olmasının yanı sıra başarılı bir antrenör. Kendisinde öğrencileri de var. Ki Eskişehir bölgesi hakikaten çok iyi bu anlamda. Mesela Seda Dünya ve Avrupa şampiyonu ama annesinin, babasının ve kendisinin de öğrencileri Türkiye şampiyonu öğrencileri var. Bununla da tabii insan gurur duyuyor. Çünkü yapmış oldukları ürünü gördüğü zaman insanlar, başarıları gördükleri zaman bundan çok daha kıvanç duyabilecek başka bir şeyin olmadığını görüyor. Tabii bundan sonra da arkadaşlarımızla çalışmalarında başarılar diliyoruz. Sporda bırakmadan devam ediyor. Bırakacağı zaman ise dahi biz kendisini mutlak surette antrenör olarak değerlendireceğiz diyorum. Türkiye'de 81'in her yerinde kickboks yapılmakta. Şu anda biz olimpik bir branş değiliz. Ancak olimpik olan ve olmayan bütün branşların içerisinde Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Bağımsız Spor Federasyonları içerisinde biz 5. Büyük Federasyonuz. Tabii Türkiye'nin her yerinde ve bütün bölgelerinde yapıyoruz diyor. Artık bundan sonra bütün her yerde şampiyon çıkıyor. Her yerde milli takım antrenörümüz var ve bunun yanı sıra Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kickboks var. Üniversitelerde kickboks şampiyonları düzenleniyor. Türkiye şampiyonları var ve üniversitelerin birçok bölümlerinde ise kickboks artık bir ders sporu haline geldi. Bunun yanı sıra okul sporlarında da varız. Bu yıl ilk defa minik yıldızlar, minikler ve gençler Türkiye şampiyonlarını okul sporlarını yaptık. Bundan sonra da yapmaya da devam edeceğiz. Ki takım halinde ise bazı branşlarımızda biz dünya üçüncüsüyüz. Bununla da gurur duyuyoruz kickboks anlamında.
Öncelikle tabii seçimimiz çok iyi şekilde bitti. 21 Ekim'de seçimini kazandık. Dördüncü dönemimiz olacak. İnşallah ekibimizle birlikte bundan sonraki dönemde de en iyi şekilde kickboksa bir şekilde çalışmalar yapacağız. Başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Elimizden gelen hizmetleri sunacağız. Tabii Eskişehir anlamında ise bugün biz Eskişehir bölgemizin burada bir mesela Seda Dünya ve Avrupa şampiyonu ama annesinin, babasının ve kendisinin de öğrencileri Türkiye şampiyonu öğrencileri var. Bununla da tabii insan gurur duyuyor. Çünkü yapmış oldukları ürünü gördüğü zaman insanlar, başarıları gördükleri zaman bundan çok daha kıvanç duyabilecek başka bir şeyin olmadığını görüyor. Tabii bundan sonra da arkadaşlarımızla çalışmalarında başarılar diliyoruz. Sporda bırakmadan devam ediyor. Bırakacağı zaman ise dahi biz kendisini mutlak surette antrenör olarak değerlendireceğiz diyorum. Türkiye'de 81'in her yerinde kickboks yapılmakta. Şu anda biz olimpik bir branş değiliz. Ancak olimpik olan ve olmayan bütün branşların içerisinde Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Bağımsız Spor Federasyonları içerisinde biz 5. Büyük Federasyonuz. Tabii Türkiye'nin her yerinde ve bütün bölgelerinde yapıyoruz diyor. Artık bundan sonra bütün her yerde şampiyon çıkıyor. Her yerde milli takım antrenörümüz var ve bunun yanı sıra Türkiye. Seda kardeşimiz biliyorsunuz Dünya ve Avrupa şampiyonu. Annesi milli takım antrenörü ve teknik kurulu başkanı Aysun Hoca. Babası bizim profesyonel şubenin kickboks başkanı ve İç Anadolu bölge başkanı. Tabii çok başarılı bir sporcumuz. Kendisinin de başarılı bir sporcunun olmasının yanı sıra başarılı bir antrenör. Kendisinde öğrencileri de var. Ki Eskişehir bölgesi hakikaten çok iyi bu anlamda. Siyah kuşak dans sınavı vardı. Burada hocalarımızla, bölge başkanımızla, il temsilci arkadaşlarımızla ve milli takım antrenör arkadaşlarımızla siyah kuşak dans sınavlarını yaptık. Yüzün üzerinde de katılımcı oldu. Bununla da hakikaten gurur duyuyoruz. Sabahleyin geldik, şimdi bitirdik ve dönüyoruz. Tabii bizim için Eskişehir çok önemli bir il. Pilot bölgelerimizin içerisinden bir tanesi. Çünkü başarılı sporcularımız, antrenör arkadaşlarımız var. Bundan sonra da Eskişehir'e elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışacağız.